Yunanistan provokatif eylemlerine devam ediyor. Bu sefer Türkiye'ye en yakın ada olan Samos'a S-300'leri konuşlandırdı. Adada Amerikan askerlerin eğitim aldığı anlar da görüntülendi.
Ama biz buna izin vermeyeceğiz. Hulusi Akar.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Hey Dimitris, neden sürekli gökyüzüne bakıyorsun ki? Hadi ama Henry, Türklerin katil dronlarından haberin yokmuş gibi konuşuyorsun. Tamam, korkmana gerek yok dostum. Bak burada S-300'ler var. Bizim haberimiz olmadan kuş bile uçamaz buradan. Emin misin? Pekala, Büyük Yunan Devleti'ni düşün. Konstantinopolis tekrar bizim olacak, biliyorsun. Bunları düşün dostum. Evet, güzel hayaller bunlar. Lanet olsun, ne oluyor böyle? Hey, şuraya bakın, oyuncak bir tanka benziyor. Lanet robotlarla savaşıyoruz, buna inanamıyorum. Amerikan Birliği niye ortalıkta yok? Neden yardım etmiyorlar anlamıyorum. Topukladıklarından adım gibi eminim. Onlara yardım etmeyecek miyiz efendim? Tabii ki hayır. Ama efendim, ne oluyor sana George? Türklerin Terminator makinalarıyla mı savaşmak istiyorsun yoksa? Hem ben buraya tatile geldim. Savaşmaya değil. Bu çok adice. Hey, geliyor musun George? Hemen geliyorum efendim. Çekilin şuradan korkak herifler. İşte bu kadar. İşini bitirdim onun.